Herkese yeniden merhabalar. Birçok Mersinli gibi yaz sıcakları basınca ben de kaçtım Gözne'ye, yaylaya. Tabii yayla yerinde gelen soruların onda dokuzu hisseli tapular, miraslık yerler ve yaşanan akraba kavgaları ile ilgili. Ee, ben de dedim ki bu bir video çekelim, şöyle bir toplu bir soru cevap yapalım. Çünkü üst üste aynı soruları çok aldım. Bu işte amcamın oğlu çöktü, dayımın oğlu kiraya verdi, yok teyzemin kızı bize elletmiyorlar falan. Ne yapabiliriz? Ya da çok yanlış bilgiler olduğunu da fark ettim. Yapabileceğinizi düşündüğünüz bazı şeyleri de neleri yapamayabilirsiniz, onları konuşalım. Bir ortak tapumuz var. Diyelim ki babadan, atadan miras kaldı, hisseli. Peki buraya birisi kullanıyorsa ben ona el atmanın önlenmesi davası açabilir miyim? Tabii ki açabilirsin. Bu senin en doğal hakkın. Fakat geriye dönük ecrimisil, yani kullanım bedeli, işgal kullanım bedeli talep edebilir miyim? İşte orada bir tık işler karışıyor. Eğer hissedar olduğumuz bir yerde diğer hissedardan ecrimisil isteyeceksek kullanımına itiraz etmeyi, eğer hissedar olduğumuz bir yerde diğer hissedardan kullanım bedeli isteyeceksek itiraz ettiğimizi, kullanmasına rıza göstermediğimizi bizim ispatlamamız gerekiyor. Yani ortada bir ihtar, ihbar, icra takibi, dava vesaire hiçbir hukuki itiraz yoksa sen bunun kullanımına rıza göstermiş kabul ediliyorsun. İşte bu noktada ecrimisil hakkın tehlikeye düşüyor. Peki kullanım adaletsizliği olursa, yani bir bahçemiz var, onlar kocaman bir yer aldılar, bana da küçücük bir yer bıraktılar. Bir tarlamız var, dediler ki şurası senin olsun, burası bizim olsun. İşte bu durumda ecrimisil talep edebilir miyim? Mm-mm, üzgünüm. Ee, az ya da çok kullanım ecrimisile konu edilemez. Dolayısıyla ecrimisil talep edemezsiniz. Buna dikkat ederek hareket etmek lazım. Peki kullanımınıza açıkça engel olunduysa, yani kullanmak istediniz, o küçücük yeri bile vermediler ve dediler ki hayır kardeşim işte bizim burası ya da işte başka bahaneler sundular, öyle ettiler, böyle ettiler, sizi hiç kullandırtmadılar. İşte bu durumda ecrimisil hakkınız var. Çünkü burada intifadan men olmuş oluyor. Yani seni, sana hakkını kullandırtmamış oluyor.
Bir de şimdi tarlada, tapanda, arsada bilmem ne de işte sen şurayı ben burayı gibi bir paylaşımlı kullanım söz konusu olabiliyor. Dükkan gibi, ev gibi tek kişinin böyle kullanımına ya da işte biri gitti kiraya verdi orayı işletiyor gibi tek kişinin kullanımına uygun bir yer olmadı. Peki tarlada, bahçede şurası senin burası benim, yok paylaşımlı kullanım bir şeyler yapabiliyor. Bir ev ya da bir dükkan, yani tek kişinin gelip kullandığı, tek hissedarın gelip kullandığı bir bölüm. O zaman ne yapacağız? İşte o zaman ecrimisil hakkınız baki. Çünkü tek kişi kullandı mı diğerlerini kullanımdan men etmiş oluyor. Peki bu uyuşmazlıklarda tek başına tanık yeterli midir? Maalesef arkadaşlar mutlaka keşif yapılmak zorunda ve keşifte mahalli bilirkişiler, onların beyanları önem arz ediyor. Mahalli bilirkişilerin beyanlarının da dikkate alınmasını istiyorsak dilekçemizde, delillerimizde mutlaka mahalli bilirkişileri belirtmemiz gerekiyor. Sırf bunu yapmadığı için mahalli bilirkişiler, yani mesela köy muhtarı, evet bu buranın hakkıdır işte ama kullandırtmıyor, şöyle oluyor böyle oluyor diye lehinize olan beyanı bile kullanamayabilirsiniz. Çok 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 önemli bir nokta bu. Peki hissedar kendi kullanmadı ama kendi malı gibi gitti kiraya verdi, parasını da çatır çatır yiyor. Gitti mi yani bizim haklar? Hayır, merak etmeyin. Böyle bir durumda o hissedar hesap vermek zorunda. O kira pay, hissesi oranında bütün hissedarlara ait. Paylaştırmak zorunda. Eğer paylaştırmadıysa da geriye dönüp tabii ki bunu talep edebilir. Ve talep ederken dikkatli olun. Çünkü sizin ne talep ettiğiniz değil, bilirkişinin emsal kıymetlere göre yaptığı takdir önemlidir. Dolayısıyla hani ben siz tabii gönül ister ki her şey istediğimiz rakamlarda olsun, fakat burada esas olan keşif ve bilirkişi incelemesi neticesinde tespit edilen kıymet. Bugün yine soru cevapla karşınızdaydık. Çok merak edilen şey vardı. Ben mümkün olduğunca birkaç dakika içinde en anahtar gördüklerimi size paylaştım. Ayrıca merak ettikleriniz varsa yorumlarda buluşalım. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.